Niye bu kadının ofisine geldik? Yine mi kavga edeceğiz?
Sabret biraz abi. Avukat hanım içeride mi?
Bir saniye.
Oktay, ne yapmaya çalışıyorsun bize de söylesene.
Oktay Bey geldi.
Müdürüm, istihbarat şubenin içerideki adamının kim olduğunu merak ediyordunuz. Aslında o bir adam değil.
Abi?
Gel kız buraya.
Ne oluyor ya?
Siz mafya avukatı değil miydiniz?
Yok canım. Müjde abisi gibi polistir.
Ee, yeter lan artık, bıktım sizin bu numaralarınızdan ya. Adam gibi anlatın ne halt ediyorsunuz.
Merkezdeki sürtüşme için kusura bakmayın. Abim inandırıcı olmamı istedi.
Bu sekreter arkadaş?
O da polistir. Benim çömezim olur.
Hmm.
Kenan'a yanaşmak için onun avukatı oldun ha? Hiç fena plan değilmiş. Öyle değil mi Mesut?
Ulan bir işiniz de dosdoğru olsun ya. İstihbaratçıların hepsi mi böyle?
Belki biraz zorladık sizi ama inanın faydalı oldu. Size anlatacaklarım var ama çok açım. Yakında bir balıkçı var.
Yemek iyi fikir. Bir yere oturalım da şu hikayeyi adam akıllı anlatın bir ha?
Buyurun o halde, ben ısmarlıyorum.
Hayır hayır. Sen ısmarlıyorsun.
İstediğin yemek olsun abi.
Üstüme bir şey alıp geliyorum hemen.
Hadi, hadi.
Buyurun müdürüm.
Sağ ol, sağ ol.